Günaydın. Şimdi nereye gidiyoruz?
Sado'nun mezarı.
Kral Sado'nun ve oğlunun olduğu mezarlığa gidiyoruz.
Duyduğunuz gibi Kral Sado'nun ve oğlunun mezarlığına gidiyoruz.
Doğru değil. Şimdi Prens Sado, Joseon Kral Yeongjo'nun ikinci oğlu.
İkinci oğlu.
Abisi Prens Hyojong 1728'de ölünce Kral Sado kraliyet varisi olarak yer almış. Prens Sado daha çok babasının hayatına son vermesiyle anılıyor Kore'de. Daha yani şeye geçmeden, tahta geçmeden babası onu öldürmüş oluyor. Bir de kendi elleriyle öldürmeyi reddediyor. Kendince sebepleri şuymuş, akıl hastalığının olduğu, işte nasıl diyeyim, sarayın içerisindeki çalışanlara saldırdığı için şu şekilde ceza veriyor. Pirinç kutusunun içine koyuyor. 8 gün boyunca orada çocuğu ölmesini bekliyor.
Ölmesini bekliyor. Vicdansızlık.
Bunun şey aslında,
Tek sebep isteği de kendi çıkarları, kendi düşüncesi yani.
Aa.
bunun hakkında zaten bir film de var. Koreliler çekmiş. Taht Sado diye geçiyor.
Aslında ben bu filmin afişini falan gördüm. İzlemek istiyordum. Hatta Türkçe dublajı bile yapılmış galiba.
Hı hı.
Ama hani hiç denk gelmedi.
Ben hayvan gibi ağlamıştım.
Çok mu güzel?
Çok güzeldi.
Spoiler vermeyin, gidince izleyeceğim. <laughs> Gidince izle. Ben burayı sevdim ya. Ormanın içinde böyle yapraklar falan dökülüyor.
Aynen. Ki bir uçta Prens Sado'nun oğlu, bir uçta da Prens Sado ve annesi yatıyor.
Prens Sado'nun oğlu.
Sado'nun Kral Jeongjo.
Jonjo.
Jeongjo.
İşte babası öldükten sonra Sado da ölüyor ya, tahta Sado'nun oğlu geçiyor.
Jonjo biraz zor. Evet.
Biraz çok karmaşık oldu. Heyecanımıza verin.
Aynen. <laughs>
<laughs> Acayip kameraya görünce kekelemeye başlıyor.
Ama nerede olduğumuzu yani genel olarak aktarmak istedik. Sadece işte görsel bir şeyler olmasın.
Aynen.
Biraz tarih olsun.
Ama işte buranın tarihi yapısını ya da işte Prens Sado'nun hayatının nasıl son bulduğunu izlemek istiyorsanız ya da anlamak istiyorsanız Taht Sado olan bir filmi izleyebilirsiniz.
İzleyin. Aynen.
King Jeongjo 1735'te doğmuş, 1762'de ölmüş.
Evet.
Karısı da 1735'te doğmuş, 1815'te ölmüş.
Karısı öldükten sonra yanına gömülmüş.
Aynen. Kral 1762'de ölüyor, karısı 1815'te ölüyor.
Kaç yıl var arada? 20 yıl var neredeyse.
Hemen hemen 20 yıl var.
Burası da arkadaşlar dua edilen ve toplanılan yermiş. Arkadaşlar burası da Sajo'nun ve karısının mezarlığı. Çitler olduğu için geçemiyoruz. Eskiden yokmuş ama artık korumaya alınmış.
1752 veya 1776'da doğduğu, 1800'lü yıllarda da öldüğü yazıyor.
Evet. Kim olduğunu söylemedim.
Sado.
Sado'dayız. Az önce oğlunun mezarındaydık.
Aynen. Ondan sonra eşi Hyo hanımefendi de 1753'te doğmuş, 1821'de de vefat etmiş.
Yani eşleri de yanlarına sonradan gömülmüş. Onun bir sistemini yapmışlar. Onun videosunu izledik. Bu şekilde. Mezarlar birbirinin neredeyse tıpatıp aynısı. Hatta <laughs> ya tıpatıp aynısı.
Tıpatıp aynısı. <laughs> Tıpatıp aynısı. Hiçbir değişiklik, hiçbir şey yok yani.
Ya gerçekten orada gördüğüm şeyin aynısı. Hani hatta etrafında olan şeyler, bir köşede burada küçük bir kulübe gibi bir şey var.
Aynen. <laughs> Aynen.
Burada aynı şekilde dua yeri arkada.
Bütün yapılar, bütün mezar işlemleri, bütün mezar şeyleri falan hepsi aynı.
Evet.
Hiçbir değişiklik yok.
Evet. Mezarları gezdik. İnsanlar buraya genellikle hem dağ yürüyüşü yapmaya hem de mezarları ziyaret etmeye geliyorlar. Genellikle böyle eşortmanla falan gelmişler.
Hafta sonu aileler çocuklarıyla beraber gelmeyi seviyor. Ormanlık alan olduğu için sabah saatlerinde gelip kahvaltı türü. Ondan sonra dağ yürüyüşü, sonra da eve geçiş.
Ve geldik mezarlara gördük.
Biz sadece mezarlığı görmeye geldik. Şimdi çıkıyoruz.
Şimdi de gidiyoruz. Evet.
Yaklaşık 20 dakika falan oldu buraya geleli.
Arkadaşlar mezarlıktan çıktık.
Tavukçu sokağına gidiyoruz. Yani o sokakta full
Ha, geçene geçene.
tavukçular var.
Tavuk yemeye gidiyoruz. Çok fazla otopark sırası bekledik. 40 dakika beklemiş miyizdir?
Bekledik.
Şu an yemek yemeye geldik. Burada çok fazla ses var. O yüzden çok konuşamayacağım arkadaşlar.
화성행궁.
Sarayına geldik. <laughs> Sado'nun oğlunun sarayı. Şimdi burayı geziyoruz. Bizi kilitlediler. Yemek mi yapılıyormuş gerçekten?
Evet, burada önceden yemek yapılıyormuş. Yani küçük mini mutfak.
Kilitlediler bizi buraya, açılmıyor. <laughs> Burada enstrümanları var arkadaşlar. Gene küçük bir mutfak. Yorgun musun? Neden? Bugün ne yaptık ki?
2 saat uyuduk.
3:30 when I called you up, said I need you now 'cause I'm losing patience.
Ne?
By 4 you were knocking on my door. I said love is a Two-way road, he don't care no more. I'm not going.
Biz kahvemizi içtik. Yemeğimizi yedik. Güzelce gezdik. Çok güzel 2 gün geçirdik. Hatta neredeyse 2.
2.
<laughs> Cuma gecesinden pazar gecesine kadar işte.
Yani 2.
Beni metroya bırakacaklar. Benim yolum 2,5 saat.
Evet.
Suwon şehri çok güzeldi. Bayağı gezdik. Ben çok mutluyum burada olduğum için. Öyle. Bu vlogum da bu şekildeydi. Kızlar 2 hafta sonra Türkiye'ye dönecekler. Bu yüzden belki bir daha vloglarımda göremeyebilirsiniz. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Videomu beğenmeyi, aşağıdan yorum bırakmayı ve hala kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videomda görüşmek dileğiyle. Sizi çok seviyorum. Hoşçakalın. Bye bye. Hanginiz kapatmak istersiniz? <laughs> Sen de kapat.
You are knocking on my door.